Şimdi bakıyorum hemen, ilk yapacağınız şey nedir arkadaşlar? Beşinci soruda ilk yapacağınız şey şıklara bakmaktır, doğru mu? Şimdi Çiğdem şıklara baktın. 2'den 6'ya kadar gittiğini gördün. Demek ki birinci cümle benim için sabit cümle. Birinci cümleden hareket alarak bağlayıcı yakalayacağım. Doğru mu? Şimdi bakalım. Kış aylarında Finlandiya çoğunlukla karanlıktır. Çünkü güneş sabah geç saatlerde doğar ve öğleden sonra hemen batar. Şimdi hadi bakalım. Enes problem yok. Hadi bakalım. Tabii. Aynen öyle. Finlandiya çoğunlukla karanlıktır. Çünkü güneş sabah geç saatlerde doğar ve öğleden sonra hemen batar. Ülkenin kuzeyinde, bak Finlandiya üzerinden konuşuyorum, tamam mı? Ülkenin kuzeyinde, kuzey kutbuna daha yakın olan bölümde kış aylarında bağlayıcıyı hala yakalıyorum. Bunu da gördünüz değil mi arkadaşlar? Kış aylarında güneş haftalarca hiç doğmaz demiş. Sonra devam ediyorum. Buyurunuz, güneş üzerinden hala bağlayıcı devam ediyor. Sonra demiş ki yaz gelince bu durum tam tersine döner. Şimdi ne yaptı? Kıyas yaptı değil mi? Kış aylarıyla yaz ayları arasında bir kıyas yaptı. ÖSYM karşılaştırmaya bayılır. Sonra bu durum tam tersine döner. Yaz akşamları ve gecelerinde büyük kısmı aydınlık olur. Güneş erkenden doğar ve çok geç batar. Bakınız burada da geç saatlerde doğar ve öğleden sonra hemen batar diyordu değil mi? Gördünüz mü birinci cümlenin pivot cümle olduğunu? Birinci cümledeki yargının tersini söylemiş. Çünkü bana zaten tam tersine diyordu değil mi? Sonra bir anda Finlandiya'da enerji ihtiyacı hidroelektrik santrallerden, nükleer santrallerden ve jeotermal kaynaklardan sağlanır. Arkadaşlar yukarıda hiçbir yerde enerji geçmedi değil mi? Hidroelektrik santrali, nükleer santral geçmediği için akışımız 5'te bozulmuş oluyor. Sonra bakınız devam ediyorum. Hatta yazın başında ülkenin kuzeyinde haftalarca bu güneş hiç batmaz demiş. Güneşin hiç batmadığında şurada battığını, güneşin hemen battığını, haftalarca hiç doğmadığını söylerken burada da batmadığını söylüyor. Anlaştık mı? Sözel mantık kitabının cevap anahtarında hiçbir sıkıntı yok. Hayır. Hiçbir problem yok. Soruya bir kez daha bakmalısın Ömer. O kitap yaklaşık 18 dönemdir çözüldü. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Bu kadar kolay mı sorarlar? Evet, geçtiğimiz dönemdeki akış bozanlara bakın, hepsi çok kolaydı. Yani kör göze parmak şeklinde veriyorlar artık akış bozanı. Ha, bazen de öyle sert oluyor ki bunu yakalamıyor. Birbirini takip eden noktalar. Doğru. Tamam mıyız arkadaşlar? Hatun var mı bir sıkıntı?
Evet. Şimdi şıklara baktık. Hadi bakalım şıklar bize ne diyor? 1'den 5'e kadar gideceksin diyor. 1'den 5'e kadar giderken ne yapacağız? Şimdi seramik fabrikalarında üretimin pişirme aşamasında kullanılan fırınlar vardır. Güzel bir giriş yapmış. Bu fırınların, bakınız Ömer buraya dikkat et. Kullanılan fırınlar vardır. Bu fırınların sıcaklığı 1000 derecenin üzerindedir. Tamam. Üretime ara verilip fırın kapatılırsa fırının tekrar aynı sıcaklığa gelmesi. Yani bu bağlayıcı dediğim şey aynı konuyu takip eden kelimelerdir. Tamam mı? Aynı sıcaklığa gelmesi enerji ve zaman kaybına neden olabileceği için üretim durdurulmaz demiş. Bak sonra fabrikalarda enerji açığı oluştuğunda veya enerji tamamen kesildiğinde jeneratörlerden yararlanılır sevgili arkadaşlar. Adamlar diyor ki asla kapatılmaz, üretim durdurulmaz diyor. Ama burada ne yapıyor? Enerji tamamen kesildiğinde jeneratörler devreye girer diyor. Böyle bir şey var mı? Yok. Sonra devam ediyorum. Sürekli üretim yapılan böyle fabrikalarda bakınız üretimin durdurulmaması sürekli üretim yapıldığı anlamına gelir değil mi? Sen bir şeyi hiçbir zaman durdurmuyorsan o sürekli çalışıyor demektir. Sürekli üretim yapılan böyle fabrikalarda işçiler, temizlik görevlileri, güvenlik görevlileri geceleri de çalışırlar diyecek. Anlaştık mı? O zaman aradığım cevabın Denizli seçeneğinde olduğunu görüyorum. Tamam mıyız? Fabrikalarda enerji açığı oluşmuyor. Bakınız tekrar söylüyorum. Enerji ve zaman kaybına neden olabileceği için diyor. Ama kapatmıyorum ki. Olmamış bu, doğru mu? Var mı sıkıntı? Ceylan şu an bambaşka bir konuya geçtik. Sevgili arkadaşlarım soru çözerken sorularınızı daha sonraya alayım, olur mu? Rehberlikle ilgili sorularınızı Müge Hoca rehberlik yapacak. Rehberlik gününde bütün akademiye dair sorularınızı da cevaplayalım. İşte kitaplara dair sorularınızı da cevaplayalım. Hemen kaldığımız yerden sorularımıza devam edelim. Anlaştık mı? Bölünmesin ki akış devam etsin. Tamam mıyız? Siz yine de bir köşeye sorularınızı not alın. Akademiyle alakalı bütün her şeyi zaten bu dönem Yakup Hoca ile cevaplayacağız size. Tamam mıyız? Buyurunuz. Puanlamayla alakalı ileride puanlama yapacağım. Neden arkadaşlar? <laughs> Ne yapayım Emre? Puanlamayla alakalı herhangi bir yorum yapmayacağım. Niye? Çünkü sapma söz konusu olursa puanlama yorum yapılamaz. Olmaz. Tamam mıyız arkadaşlar? Altıncı soruma dair bir sıkıntı var mı? Altıncı soruma dair bir sıkıntı var mı? Bir herkes kontrol edebilir mi? Bekliyorum ki tamamsa tam gaz. Evet, hadi bakalım yedinci sorumuz. Şimdi yedinci sorumuz bize diyor ki 1'den 5'e kadar kontrol ediyorum. 1'den 5'e kadar ÖSYM düzeni bir paragraf, dikkat edin. ÖSYM ekolojiye bayılır. Ekolojik bölge. Ekoloji ne demek? Ekoloji ne anlama geliyor? Ne demek ekoloji?
Çevresel. Çok güzel. Ekoloji çevrede bulunan canlılar, doğru mu? Çok güzel. Şimdi ekolojik bölge dediğimizde kendine özgü canlı türleri ve toplulukları içeren geniş toprak ve sulak alanları kapsayan bölgeleri anlarız demiş. Tamam. ABD'de bulunan Stanford Üniversitesi'nden araştırmacılar yaptıkları bir araştırmanın sonucunda hayvan ve bitki türlerinin ekolojik bölgelere, buyurunuz arkadaşlar, bağlantı hala devam ediyor. Ekolojik bölgelere göre keskin bir biçimde ayrıştığını destekleyen bilgilere ulaştılar. Bağlanmış. Çok güzel. Sonra araştırmacılar, sonuçta bir araştırma devam ediyor. Araştırmacılar bu keskin ayrışmanın, şuradaki ayrışmayı yakaladım. Şuradaki keskin ifadesini yakaladım. Bu keskin ayrışmanın kendilerine canlı türlerinin korunması konusunda yeni bir bakış açısı getirdiğini belirtiyor. Tamam. Bir anda dörtte bakın ne yapıyor? Ekolojik bölge insana daha dengeli yaşamayı, insanın çevresiyle olan karşılıklı etkileşimlerinde kendisi için uzun vadeli çıkarlar sağlatmaktadır. Bakınız. Şimdi ekolojik bölgelerde bir ayrışma yaşandığını söylerken bir anda insana çıkar sağladığı, menfaat sağladığını söylüyor. Anlaştık mı? Bu yüzden akış bozuldu. O zaman Denizli aradığım cevap. Edirne'ye bakıyorum, yine yetmez. Edirne'yi de diğerlerine bağlamak zorundayım. Bu yeni bakış açısına göre bakınız, yeni bakış açısı getirdiği diyor ve bu yeni bakış açısına göre bir ekolojik bölgede bulunan türlerin tek tek koruma altına, bakınız, türlerin korunması üzerinden hala hareket ettiği için doğru bağlayıcıyı yakalamışım demektir. Aradığım cevap Denizli'de yer alır. Soruma dair bir sıkıntı var mıdır? Buyurunuz. Kafanızı karıştıran bir yer. Yani aslında akış bozanda sadece kelime takip edeceğim. Kelime takip edersem bu soruların üçünü de çözmeniz maksimum 2 dakikanızı alır.